Evet, bugün yine gündemle alakalı bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Daha önce kanalımda Müge Anlı, Esra Erol gibi programlarda işlenen konulara birkaç kez yer vermiştim ve yer verdiğim bu konular sizler tarafından epey ilgi görmüştü. Açık konuşmak gerekirse bu tarz programları çok fazla takip eden bir insan değilim. Fakat bu tarz programlarda çok gündeme gelen konular olursa açıp tek tek izliyorum. Bugün anlatacağım konu, bugün takip edeceğimiz konu da onlardan bir tanesi. Esra Erol programına yaklaşık olarak iki ay kadar önce dahil olan ve aradan geçen bu iki aylık süreçte hiçbir şekilde net bir sonuca ulaşılamayan Fatih Aydın konusu. Birazdan sizlere Fatih Aydın konusunun ne olduğunu çok özet bir şekilde anlatacak ve olayı görmesine rağmen hiçbir şekilde bilmeyen insanların da öğrenmesini sağlayacağım. Fakat öncesinde eğer bana destek olmak isterseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim, hem de bizim tarzımızda. Fatih Aydın İstanbul'un Küçükçekmece ilçesinde ailesiyle beraber yaşayan bir genç. Orta sınıf bir ailenin tek çocuğu. Annesinin programdaki beyanlarına göre kendisinin küçüklüğünden beri babasının alkol problemleri var. Ve bu durum onların ailesinde bilhassa Fatih Aydın için küçüklüğünden beri çok büyük problemler oluşturmuş. Annesinin anlattıklarına göre baba Mahmut Aydın'ın alkol düşkünlüğü yüzünden Fatih henüz küçük yaşlarından itibaren babasıyla iletişiminde hep problemler oluşmuş. Zira babasının alkollü olduğu esnalarda annesine ve kendisine olan davranışlarından çokça rahatsızmış ve bu durumu bir türlü kabullenemiyormuş. Derken iki bin yirmi dördün Temmuz ayından kısa bir süre önce Fatih Aydın askerden dönüyor. Burada çok fazla netlik olmayan bir bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Fatih Aydın bir süredir de kendi ailesiyle değil teyzesiyle yaşamakta. Annesi bunun sebebinin babasıyla yaşadığı pürüzler olduğunu belirtiyor. yedi Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde ise Fatih Aydın kendi evinde ailesiyle beraberken babasıyla bir diyaloğa giriyor. Babası kendisinden artık iş bulmasını istiyor. Akabinde hararetli bir tartışma başlıyor. Bu tartışmanın sonucunda da babası Mahmut Aydın oğlu Fatih Aydın'a biz sana bakmak zorunda değiliz, bu yaşına geldin hala harçlık vermek zorunda değiliz, ya git kendine iş bul ya da bu eve bir daha gelme diyor. Ardından da Fatih Aydın evi terk ediyor ve o tarihten itibaren kendisinden bir daha haber alınamıyor. Yine annenin anlattıklarına göre Fatih'in evi terk ettiği gecenin sabahında anne aile apartmanlarında dairenin kapısına bakıyor ve kapıda Fatih Aydın'ın saatiyle telefonunu buluyor. Lakin anne telefonu kurcaladığı zaman son mesajları veya son aramaların silindiğini fark ediyor. Rehberi olduğu gibi duruyor, kendisiyle olan konuşmalar duruyor, akrabalarıyla olan konuşmalar duruyor fakat son mesajlar, son aramalar silinmiş vaziyette. Aradan yirmi dört saat geçiyor ve anne durumu emniyete bildiriyor. Fakat annenin durumu emniyete bildirdiği günden Esra Erol'a katıldığı güne kadar, yani bu seksen yedi günlük süreçte hiçbir şekilde Fatih Aydın'dan haber alınamıyor. Bunun neticesinde de anne baba Mahmut Aydın'ın bütün itirazlarına rağmen Esra Erol programına giderek oğlunu bulmak istediğini söylüyor. Şimdi buraya kadar anlattığım kısım olayın ana hikayesi.
Yani bir başka deyişle buraya kadar olan kısım programdan tamamen bağımsız olan kısımlar. Ki zaten olayın kafa karışıklığı yaratan, birçok soruyu cevapsız bırakan kısmı da tam olarak bu ana hikayeden sonra gerçekleşiyor. Yani annenin Esra Erol programına katıldığı andan itibaren. Öncelikle dikkat çeken ilk şey çok bariz. Baba ne annenin Esra Erol'a katılmasını istiyor ne de anne Esra Erol'a katıldıktan sonra Esra Erol programında boy göstermek istiyor. Yanlış bilmiyorsam bir iki kez katılıyor fakat onun dışında babayı hiçbir şekilde görmüyoruz. Hatta bir tık öteye götürüyorum, baba Mahmut Aydın'ın programa katılması için neredeyse yalvarmadıkları kalıyor. Yani özetle şunu söylersek çok gaddarca bir yorum olmaz. Mahmut Aydın'ın eşi yani Fatih Aydın'ın annesi programda oğlunu bulmak için feryat figan ağlarken baba annenin Esra Erol'a katılmasını hiçbir şekilde desteklemiyor. Aynı zamanda yanında da arkasında da olmuyor. Annenin anlattıklarından yola çıkarak sorunlu aile yapıları da göz önünde bulundurulduğunda insanlar bu durumdan hem çok fazla şüpheleniyorlar hem de çok fazla rahatsız oluyorlar. Ki aslında insanların şüphelenme sebepleri bunlarla da sınırlı değil. Yine aynı şekilde annenin programın henüz başlarında şöyle de bir ifadesi var. Oğlu Fatih Aydın'ın askerde olduğu süreçte kendisini aradığını ve döndüğünde bir ev tutalım beraber yaşayalım tarzında bir söylemi olduğunu söylüyor. Yani Fatih Aydın'ın babasından duyduğu rahatsızlığı, babasıyla beraber olmama isteğini ve annesini de babasından ayırmak istediğini buradan çok rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. Zaten bu durumda ailenin içerisinde olduğu psikolojik yapıyı hepimiz için gözler önüne sermekte. Bu bahsettiğim kısımlar iki ay öncesinde yayınlanan programlarda gerçekleşiyor. Sonrasında irili ufaklı gelişmeler yaşanıyor fakat net bir sonuca ne yazık ki hiçbir şekilde ulaşılamıyor. Ta ki birkaç gün öncesine kadar. Birkaç gün önce Esra Erol programına konuyla alakalı gizli bir tanık katılıyor ve olay hakkında çok çarpıcı iddialarda bulunuyor. Gizli tanık Cem isminde bir kişiyle tanıştığını, Cem denilen kişinin Fatih Aydın'ın bedeninin kendisinde olduğunu söylediğini belirtiyor. Yine aynı şekilde Fatih Aydın ile yasaklı madde temini esnasında tanıştıklarını, kendisinin hayatına babasının son verdiğini ve Cem denilen kişinin bedenin yerini iki kez değiştirdiğini belirtiyor. Anladığım kadarıyla gizli tanık tarafından verilen bu bilgiler tamamen Cem ismindeki kişinin ağzından verilmiş ifadeler. Hatta bakın böyle tam olarak idrak edilmemiş olabilir. Gelin şöyle yapalım. Sizlere şu anda verdiğim bu bilgiler eşliğinde gizli tanığın ifadelerini bir beraber dinleyelim, sonrasında devam edelim.
Abi uyuyamıyorum. Bir iki aydır uykum yok. Söylüyor. C bende dedi. Orada birkaç nokta var atabilecekleri ve gömebilecekleri. Sazlıklar var daha ilerisinde. Tünel var. Üstünden telefonu atmış. Kimliğini de atmış. Şu an kaçak oynuyor.
Abi sana şunu soracağım. Sana çarşamba günü gelip bende mi dedi?
Aynen öyle dedi kardeşim.
Peki kim öldürmüş Fatih'i?
Öldüğünü söylüyor.
Biraz önce başına vurmuş gibi bir şey söyledin.
Evet, başına vurularak ölmüş çocuk.
Peki alakalı gömdüğü yeri söyledi mi?
Yerle alakalı sadece iki kez değiştirdiğini söylüyor.
Yerini iki kere mi değiştirmişler?
Değiştirdiğini söyledi. Bir de pırasaların olduğu yerde koku olduğunu söyledi. Hayalet gibi, nerede olduğu belli değil.
Evet, gizli tanığın ifadeleri bu şekilde. Tüm bunlar olurken bir yandan da araştırmalar devam ediyor. Farklı ihbarlar yapılıyor, H T S kayıtları inceleniyor vesaire vesaire. H T S kayıtlarının incelendiği ve ihbarların yapıldığı bu süreçte de bazı ortak noktalar tespit ediliyor ve o noktalarda ekipler tarafından arayışlar, incelemeler başlıyor. İşte tam olarak bu süreçte de olay daha da ilginçleşiyor. Fakat burada çok kısa bir şekilde böleceğim hikayeyi. Olayın bu kısmına kadar olan kısmı detaylıca dinlediğinizi biliyorum. Videoyu birkaç saniyeliğine durdurun ya da ben konuşurken şu an yorumlar kısmına gidip hikayenin buraya kadar olan kısmında kimden şüphelendiniz ya da sizin bu hikaye hakkında bir tahmininiz var mı, bunu lütfen yazın. Çünkü bu tarz konularda hikayeyle bütünleşmek açısından takip sürecinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Fatih Aydın olayı ve Fatih Aydın olayı tarzındaki olayların üstü kapalı kalmaması için sizlerin bu konunun içine girmeniz ve bu konuyu gündemde tutmanız oldukça önemli. O yüzden lütfen dediğim gibi sizlerle konu arasında bir sadakat oluşması için yorumlar kısmından fikirlerinizi lütfen belirtin. Fatih Aydın'ın H T S kayıtlarıyla alakalı kısma geçmeden önce bir detayı daha sizlere vermek istiyorum. Olayın gerçekleştiği ilk günden yirmi dört saat sonra, yani Fatih'in kaybolduğu andan yirmi dört saat sonra anne Fatih'ten haber alamadığı için şüpheleniyor ve karakola gitmeye karar veriyor. Giderken de kendilerini ailecek tanıyan boyacı Fırat Karahan kendisini arıyor ve kendisiyle uzun bir konuşma yapıyorlar. Burası gerçekten karmaşık bir bölüm ve burayla alakalı çok net bilgiler veremiyorum. Verebileceğim tek bilgi şu: boyacı Fırat Karahan ailecek tanıştıkları için baba Mahmut Aydın'ın da arkadaşı. Hatta anlatılanlara göre bayağı samimi arkadaşı. Ama burada şöyle önemli bir detay var. Böyle bir olay esnasında oğlunuz kaybolmuşken ve kendisinden haber alamıyorken ve siz bu durumdan korkup karakola giderken boyacı Fırat Karahan sizi aradığında bu kadar uzun bir konuşma niye yaparsınız? Zaten programda da bu kısım çok fazla kurcalanıyor fakat net bir sonuç elde edilemiyor. Annenin ifadelerine göre boyacı Fırat Karahan babanın aileye neden böyle davrandığını soruyor. Dışarıda melek gibi bir adam olduğunu söylüyor. Kaybolan oğul Fatih Aydın hakkında konuşuyorlar vesaire vesaire. Fakat dediğim gibi bu konuşma o esnada nasıl yapılıyor, nasıl bir psikolojiyle yapılıyor veya anne karakola gidecek kadar korkmuşken buna nasıl zaman ayırıyor, bunun bir cevabı yok. Buna cehalet diyebilirsiniz, buna vurdum duymazlık diyebilirsiniz, buna her insan olaylara farklı reaksiyon gösterir diyebilirsiniz. Hepsini cebe koyuyorum çünkü hepsi geçerli sebepler. Ha bunlardan hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır veya hepsi doğru mudur, hepsi yanlış mıdır, o ayrı mevzu. Neyse efendim, biraz önce anlattığım kısma geri döneceğim şimdi. Fatih için tespit edilen bazı bölgeler tek tek aranmaya başlıyor. Bu arada bu arama çalışmaları da öyle Esra Erol'un ekibi tarafından falan yapılmıyor. Bildiğiniz emniyet eşliğinde köpeklerin de dahil olduğu bir arama çalışmasından bahsediyorum. Lakin bu aramaların hiçbirine davet edilmesine rağmen, hadi davet edilmesini bir kenara bıraktım, sadece ve sadece evladı için bile katılması gerekirken baba Mahmut Aydın katılmıyor. Programda bunun nedeni kendisine sorulduğunda ise kibarca şunu söylüyor. Biz neden beden arıyoruz. Bu ne kadar saçma bir iş. Evet, gerçekten evladı beş altı aydır kayıp olan biri için fazla soğukkanlı sözler. Ama olabilir mi? Olabilir. Dediğim gibi her insanın olaylara verdiği reaksiyonlar farklıdır. Ha bu arada aranızdan bazıları abarttığımı düşünüyor olabilirler. Sonuç olarak şu anda sadece benim anlatımımı dinliyorsunuz ve babanın söylediği şeyleri telif sebebiyle net bir şekilde sizlere veremiyorum. Açıklamalar kısmına bu videonun içerisindeki bilgilerin olduğu bütün programların linkini koyuyorum. Oralardan gidip uzun uzun izleyebilir, her şeyi kulaklarınızla duyabilirsiniz. Ciddi söylüyorum, hiçbir abartma yok. Bunlar tamamen programdan alınan söylemler. Yine aynı şekilde mesela insanları şüphelendiren bir başka durum. Cem diye birinden bahsettim sizlere videonun önceki kısımlarında. Gizli tanık olaya dahil oluyordu ve Cem diye birinin adını veriyordu. Cem'in Fatih Aydın'ın cansız bedeninin yerini bildiğini söylüyordu. Hatta o bedenin yerini iki kere de değiştirdiğini ifade ediyordu. İşte burada çok büyük bir gariplik var. Çünkü baba Mahmut Aydın programın farklı farklı yerlerinde farkında dahi olmadan bu Cem denilen şahsı koruma içgüdüsü sergiliyor. Bu durum başta Esra Erol olmak üzere pek çok kişinin dikkatini çekiyor ve akabinde Esra Erol kendisine bu durumu sorduğunda ya ben Cem'i Mem'i tanımıyorum, ben bu adamı hayatımda görmedim fakat niye Cem diye birine iftira atayım? Kendisini korumuyorum ama şüphelenmiyorum da. Sonuç olarak hiç tanımadığım biri benim oğluma neden bir şey yapsın diyor. Bakın buraya kadar olan hiçbir şey hakkında şahsi fikrimi söylemedim ama evladından beş altı aydır haber alamayan, üstelik evladı hakkında bu tarz iddialar ortada olan bir baba için bu biraz fazla soğukkanlılık ve bana hiç normal gelmiyor. Yani bu olayın neticesinde baba gerçekten hiçbir şeyden habersiz çıkarsa bile bu soğukkanlılığı hakikaten benim için çok farklı bir nokta olur. Yani ben Türk televizyonlarında bu tarz olaylarda olaya hiç bu kadar uzaktan bakabilen bir aile ferdi görmemiştim. Zaten olay da şu an için bu noktada tıkanmış durumda. Programın on bir Aralık iki bin yirmi dörtte yayınlanan bölümüne kadar yaşanılan bütün gelişmeler bunlardan ibaret. Sizlere gerçekten bazı detayları atlayarak kısa bir özet hazırlamaya çalıştım. Çünkü olay gerçekten çok fazla dikkatimi çekti ve bu tarz olaylar karşısında olayları gören insanların programı izlemeye, olayı öğrenmeye üşendiklerini biliyorum. Niye derseniz bazı olaylar karşısında ben de öyle olabiliyorum. O yüzden bu tarzda hazırlayacağım bir kısa özetin insanlar tarafından ilgi göreceğini düşündüm ve olayı takip eden insan sayısına da pozitif bir etki yaratabileceğine inandım. Bundan sonraki süreçte de olayın yine aynı şekilde takipçisi olacağım. Eğer net bir gelişme yaşanırsa belki de olay hakkında bir video daha çekeceğim. Siz de eğer Fatih Aydın dosyasını takip ediyorsanız ve konu hakkında benim videoda söylemediğim bazı detayları biliyorsanız lütfen aşağıdaki yorumlar kısmından benimle fikirlerinizi paylaşın. Bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Eğer başımıza bir şey gelmezse yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.